Açma diyorum, açıyor.
Bir dakika lan.
Oha mezarcı. Ya abi.
Aa,
Ya. Abi Cihan abi ya.
Efendim abicim.
Abi.
Ne oluyor?
İnanmıyorum şu an.
Abi. Abi inanmıyorum. Abi.
Bir dakika.
Efendim abicim.
Mezarcı.
Efendim kardeşim.
Kanka.
Abi.
Ee,
Ne?
Ne kurban.
Cihan abi.
bak şimdi ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Abi ciddi misin?
Efendim.
O sandıktan altı tane sandık açtım.
Abi. Eklesene abi.
Bir bok çıkmadı. Sence kaç tane sandık açacağım bir şey çık- çıkartmak için?
Allah'ına kurban.
Ee, şeyden mi bahsediyorsun? Hani bu üzerimdeki kıyafetten.
Cihan abi.
Ha Firavun.
Hı? Raven'dan mı?
Cihan abi eklesene ne olur.
Şimdi on tane açsam abi bir şey çıkar mı?
Değmez, çıkmaz.
Mezarcı gelmiş, sorduğunuz soruya bak abi.
Hı.
Abi.
Senin Allah'ına.
Efendim abicim benim.
Yani neyse.
Abi seni çok seviyorum Cihan abi.
Teşekkür ederim canım yedim. Ben de seni çok seviyorum. Hadi bir tur oyun oynayalım.
Ay.
Oyundan konuşuruz hem.
Abi ciddi misin?
Cidden mi?
Abi selam abi.
Hadi.
Abi bu mezarcı abi.
Abi ciddi misin?
Abi yemin ediyorum bu mezarcı.
Salak da yeni fark ediyor.
<laughs>
Abi.
Matrix günaydın kanka.
Abi ben, ben fark et. Abi ben fark etmedim. Abi tövbe estağfurullah.
Abi. Cihan abi.
Bir saat çocuk ağlıyor abi. Mezarcı diye bu.
Abi daha yeni gördüm. Abi ya abi ben daha az önce izliyordum abisini ya.
Bir şey olmaz.
Oyun açayım mı cidden?
Matrix şu an yalan söylüyorsun.
Cihan abi.
Abi evet. Evet mezarcı bu bu.
İzlediğim videoyu söyle.
Bu mezarcı abi.
Hadi.
Oyun açayım mı cidden?
Abi.
Abi bir dakika ben sana söyleyeyim. Sen bir tane adamı güvendin abi. Ee, adam uzakta. Ateş ediyordun abi ona. Vursun diye sana.
Lan çocuğu niye attın Meltem?
Ama sen ne yaptın? Vurmadın yani.
Çocuğu atmadım. Ha Enes.
Şunu at. Yeni, at onu, ben alacağım onu.
Bekle bekle.
Oha. Oha.
Ha?
Niye attınız beni abi?
Ya.
Cihan abi ya.
Ya bir hazır versenize. Ba cidden oyuna başlayayım mı?
Tamam. Tamam.
Başla da diğerini niye attın?
Tamam baş, başlat ya.
E niye attınız çocuğu, ben olayı anlamadım ya.
Oğlum kim kime at? Ben
Hı? Emin misin? Soracağım. Acaba arkadaşım Enes'le o arkadaşsa çıkacağım odadan, Rex'i alacağım yanıma, oyun oynayacağım. Enes arkadaş mısınız Meltem'le?
Aynen.
Aynen abi.
Tamam.
Abi senin ismin neydi ya?
Rex, Rex çıkar mısın oyundan abicim? Rex gel. Aynen arkadaşlarmış.
Rex'i alacağım. Ya o çocuğu ekledim ben herhalde ya. Ekleyebildim mi acaba? Bilmiyorum ki. Yapmayın şöyle şeyler. Kendi arkadaşlarını alıyorlar atıp. Allah aşkına ya. Ya yok ki kim bilir nerede bir sürü şey yapıyorum ya. Rex yok. Ha Rex, Rex burada. Rex.
Abi ciddi misin ya?
Canını yedim. Bir, biraz önce bir arkadaş vardı yanımızda. Onu da alma şansın var mı biliyor musun?
Abi bilmiyorum ki hangisi.
Lan. <laughs> Senin canını yerim ben. Sakin ol.
Abi ya.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor hayat?
İyi abi şükür.
Tamam, sana ben bir sürü popülerlik atıyorum şimdi, tamam mı?
Abi hiç gerek yok, ciddiyim bak.
Yapamaz, saçmalama. Olanlar da atıyorum. Dur, motor da var bende. Dur, araba da varmış. Dur ben sana bir araba atayım şöyle. beş tane hem. Ana yetersiz U C diyor lan.
Abi çok
Ha bende iki tane varmış. U C yokmuş. Lan cebimizde, cebimizden bir şeyler attık herhalde. Bak ilk defa birine bir şey atmışım biliyor musun bak. Bak şey oldu.
Abi vallahi hepsini attım yoksa bir sürü popülerliğim var. Ciddiyim bak.
Sen popülerlik mi lazım sana?
Yok abi ben sana atardım aslında.
He?
Ama ben atardım sana. Popülerliğim yok ki.
Lan sıkıntı yok, onu düşünme sen. Nasıl gidiyor hayat bakayım, anlat biraz.
Ya abi şükür. Sen nasılsın?
İyiyim yani, olsun böyle oyun oynuyorum rastgele takımlarla girip.
Allah, abi hayal ediyordum.
He.
Seni tüm videolarını izliyorum abi.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim bu arada.
Sana, sana ihanet edip duruyorlar abi.
Aynen biraz ihanet ediyorlar bana ya. Biraz sıkıntı yaşıyorum o konuda. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Aralarında iyiler de çıkıyor bazen.
Aynen abi.
Hmm,
Abi.
efendim.
Abi seni çok seviyorum. Çok da abi.
Teşekkür ederim. Ben de seni çok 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 seviyorum da. Hmm, şimdi. Bak ben senin I D'ni alıyorum şimdi. Tamam mı? Fotoğrafını çekiyorum.
Hı hı.
Ben sana e, şu an Perdijital'de bakiye yok. Bakiye, hani benim bakiyem vardı, hani U C kalmamış. Çok satış olmuş herhalde ya da almamışlar. Şu an yükleyemiyorum sana ama bana hatırlatma, unuturum ben.
Hı hı.
Tam fotoğrafını çekmiştin abi dersin. Ben sana e, ha, üç yüz elli liralık U C atacağım, tamam mı? Yani üç bin sekiz yüz elli U C falan. Tamam?
Abi ciddi misin ya?
Aynen. Aynen. Tamam, hiç problem değil ama şimdi ama bir maç oynarız seninle.
Abi olur abi.
Tamam hadi ama ağlamak yok. Sakin. Güzelce iki kişi oynayalım. Tamam?
Tamam abi.
Değil, sen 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 aç.
Tamam
Senin şansına. Hadi bakalım. Otomatik eşleştirmeyi kapat.
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Başlayalım.
Diğer çocuğu bulamadık ya. Sıkıntı oldu biraz. Ha? Bunun mu? Yok değil.
Abi videoda mısın?
Rox.
Efendim abi.
Değilim ya. Videoda falan değilim de. Şey, adın ne senin?
Tamam abi tamam. Arda abi.
Arda. Biraz daha sesli konuşma şansın var mı?
Var abi, şimdi iyi geliyor mu sesim?
Hah. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Nerelisin Arda?
Abi ben Çorum.
Çorum.
Aynen.
Ha. Yaş kaç? on bir on iki.
On- on bir abi.
Hmm, iyi bildim ha yine. Vallahi tutturuyorum ha. Çocuklarla aram iyidir.
Aynen abi. Hı hı.
Şimdi nereye atlamamızı istersin? Neresi senin için uygundur?
İstediğin yere, istediğin yere atla abi, sorun yok.
Biri sonra atlayalım mı? İkimizi taşır burası.
Atlayalım abi.
Tamamdır.
Atlayalım.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Abi yayında mısın?
Değilim. Takılıyorum öyle boş boş.
Hı.
Ben niye yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz dedim o zaman, değil mi? Yayında değilsem. Bazen ben de yayındaymışım gibi sanıyorum.
Doğru abi, bana bildirim gelmedi ya.
Yayındaymışım gibi sanıyorum çok fazla yayın yaptığım için.
Hı hı. Aynen.
Tamam hadi güzel bir iniş yapalım. İnşallah kalabalık olur dedim ama daha kimse göremiyorum. Belki birazdan gelir.
Aynen.
Bu evi sen lootla, ben kaçıyorum öbür tarafa doğru.
Tamam abi.
Tam buraya birileri indi.
Enemies ahead!
Ama öldüler.
Tamam abi.
Aa. Pompalıyla bana tek vurabilir ha.
Geleyim mi abi? Geldim ben.
Oynaş, oynaşırım ben zaten. Bekle, adama tava atacağım. Gel yanıma.
Geliyorum abi. Çok az yedi.
<laughs> Tamam vurdum onu.
Aa, çok iyi.
Gel burada. Gel yanıma. Onu da ay.
I need a weapon.
Onu da tava atayım mı gel. Gel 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 gel. Helal.
Bayıldım abi. Ah, dışarıda da biri var. Ah, orada mı abi?
Aynen vuracak beni. Aha öldü o.
Ay.
Tamam sıkıntı yok.
Ay. Ah, tamam abi.
Hadi bakalım. Şimdi gidelim buradan artık. Çok fazla loot'a ihtiyacımız yok bence.
Aynen.
Evet, hadi bakalım. Bak burada birisi var. Vursana.
Enemies ahead.
Dikkatli ol ama can basıyorum ben. Ölme sakın. Helal. Helal sana.
Gel abi.
Loot'unu at, silahını falan al bundan. A K M bırakıyorum. Sen A K M oyna. Olur mu?
Tamam abi. Olur olur, sorun yok.
Mermi atayım sana. Sana mermi attım yarısını. Hadi gel. Al onu gel gidelim.
Tamam abi, teşekkürler.
Biraz ortalığı karıştıralım mı Arda?
Olur abi.
Tamam. Buggy'e binip arabaya gidelim.
Tamam.
Kaskım zırhım yok. Arda.
Benim benim de bir level yeleğim var sadece abi.
Tamam bakalım. Aynı benim de öyle. Biraz kırık benim gibi de. Ama şimdi şuralardan birilerini temizleyip toparlanırız.
Hı hı. Aynen.
Bizi sıkıyorlar. Bir mezarcı spam alayım arkadaşlar. Tamam. Bize buradan bir yerden ateş ettiler Arda.
Nerede ki?
Hiçbir fikrim yok şu an. Şaşırtıcı, bulamadım.
Ya şey yapıyorlar yani, bot taklidi yapıp bizi üzerlerine çekmeye çalışıyorlar. Bot oldukları için gelmiyorum. Vurmak için geliyorum da.
Ne?
İçinde ya bunun. İçindeler. Bu satmış bekliyorlar. Bak boş ver. Bunlar öyle boş oyuncu. Bizim geleceğimizi sansınlar. Burada yedi yirmi dört. Ya biz eğer içeri girersek vursak bile onları istedikleri olacak. Anladın mı? Hani onların amacı oraya birinin gelip savaşması. Biz de onlara istediklerini vermeyelim.
Hı hı.
Gerek yok yani.
Aynen abi.
Solda ayak sesleri var. Hadi bakalım. Gidelim hadi bakalım.
Niye bir sonra çok adam atlamadı ki ya?
Çorumlusu neden bayrağını böyle bir şey yaptı? Nerenin bayrağı bu?
Abi hiç bilmiyorum ki ya. Hatırlamıyorum daha doğrusu ismini.
Anladım. Umarım buralar doludur. Biraz savaşırız artık.
Aynen. Aracın benzini bitiyor.
Aynen. Kimse de yok. Hapşuracağım. <laughs>
Sağlıklı yaşa abi.
Allah razı olsun herkesten. Çok teşekkür ederim. Sağ ol abicim. Atla motora bakalım. Birazcık uçalım. Drop uçağı çıktı. Şu drop'a gidelim bence. Oo, o kadar şanslı mıyız ya?
İnşallah düşmez.
Bence öleceğiz.
Ya.
Tahmin etmiştim.
Ah.
Bence öleceğiz dediğim anda ölmemize ne diyorsun Rex?
<laughs> Bilmiyorum abi.
Ha, bu bir şanstır. <laughs> Aynen.
Aynen.
Gel de buraya. Dereke Memo. Hayırlı olsun kardeşim. Oğlum tam dediğim anda da ölmezsin ya.